Çikolatalı gelin pastası tarifi. Malzemeler: dört yumurta, akları ve sarıları ayrılmış, bir bölü iki su bardağı şeker, üç bölü dört su bardağı un, bir tepeleme yemek kaşığı kakao. Hazırlanışı: Pandipanya için yumurta aklarını tıraş köpüğü kıvamını alana kadar çırpın. Şekeri ekleyip birkaç dakika daha çırpın. Ayrı bir kapta yumurta sarılarını tek başına çırpın. Yumurta sarılarını yumurta aklarına azar azar ekleyip bir spatula ile bastırmadan karıştırın. Unu ve kakaoyu bir kapta iyice karıştırın. Karışımı yumurta aklarına parça parça eleyerek ekleyin ve karıştırın. Karışımı yağladığınız yirmi üç yıldız otuz santimetrelik bir fırın kabına döküp üzerini düzleyin. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında kürdan testi temiz çıkana kadar pişirin. Fırından alıp tamamen soğumasını bekleyin. Soğurken hacmi küçülecek. Normal. Endişelenmeyin. Şerbet için şeker ve şekerli vanilini süte ekleyip eriyene kadar çırpın. Evet, pişirilmiyor. Karışımı soğumuş olan pandispanyanın üzerine gezdirin. Evet, hem şerbet hem de pandispanya soğuk olacak. Pandispanya şerbeti çekerken muhallebiyi hazırlayın. Bunun için tereyağı ve çikolata dışındaki malzemeleri bir tencerede pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpın. Orta hararetli ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirin. Tereyağı ve çikolatayı ekleyip eriyene kadar karıştırarak pişirmeye devam edin ve ateşten alın. Muhallebiyi hiç bekletmeden şerbeti çeken pandispanyanın üzerine yayın ve düzleyin. Sos için kremayı küçük bir sos tenceresinde ısıtın. Kaynatmayın. Ateşten alıp içine küçük parçalara böldüğünüz çikolatayı ekleyip ve eriyene kadar karıştırın. Sosu beklemeden muhallebinin üzerine yayın. Servisten önce buzdolabına kaldırıp üç ila dört saat dinlendirin.